Arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Ve savaş topu ve Crow oynayacağız. Yeni çıkardığım karakter. Hatta şöyle bir tane daha var. O da ismi Tick. Onu da bugün çıkardım. İkisini de bugün çıkardım yani. Yani bu kadar güzeller ki. Ama en çok Crow güzel ya. Ne güzel atlıyor. Göklerde kartal gibiydim ki. Ama benim en sevdiğim karakter Kenji. Kenji bayağı iyi. Zaten efsanevi karakter değil mi Kenji ya da? Hoppala. Bu şimdi ölecek inşallah. Vay be, bu ne kadar güçlüymüş. Ben bu kadar bilmiyorum bu kadar güçlü olduğunu. Son anda vallahi billahi kurtardım. Hayır. Oha, bir de en güçlüleri çıktı. Şakasın. Hayır. Ya. Ama olamaz kanka ya. Oğlum 3 kişiye karşı bir. Yani Crow'un da o kadar abartmayın. Sanki ben de Ronaldo gibi oynamıyorum ya. Allah. Aa, öldü umarım. Tamamdır, çok iyi. Koş. Sen ilerle ilerle devam et. Al. Ya topu da alamıyorsan sen ne yapıyorsun Allah aşkına? Arkadaşlar al. Yani arkadaşlar şöyle yani adam topu alamıyor, ne yapacak? Harbiden daha top atıyoruz var ya. Oynamasını bilmediğinden dolayı mıdır? Yoksa kötü oynadığından dolayı mıdır? Ya da bu karakterler kötü diye mi? Allah. Ben varken bu kalede kimse gol atamaz. Anladınız mı? Böyle alın. Gelin şimdi, gelin gelin. Nasıl? Vallahi koruyabilir miyim onu bilemem yani. Bunda her şeyde biz bilmiyoruz. Her şeyi Allah bilir kanka. Kanka. Adam üzerinde gördünüz yani. Adam nasıl ölüyor ya? 35 saniye tek kalıyor. Gerçekten bu kadar zor. Zor. Bilmiyordum vallahi ben. Hayır hayır hayır. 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 Koş. Koş diyeceğim de adamlar bizi bırakmıyor. Biz salsanız. Salın be kanka. Ha? Şöyle. Aferin, kaleyi kurduğu için teşekkür ederim. Aa, olmadı ama bak. Bu hiç olmadı. Gerçekten olmadı. Hı. Bir uzatmalara kalacak bir iş var.
Uzatma var. Hayır. Hayır. Şaka yapıyorsun. Oyuncu nasıl yok Allah aşkına 5 saattir. Ya arkadaşlar böyle şey mi oluyor ya? Yenildik sayılır. Neyse arkadaşlar tek hesaplaşma daha iyi. Ve bu yeni mod yani bir arkadaşlar ben Crow'u aldığımda 1700 kredim vardı. 300 kredim var dedim, yanlış hesaplamışım. Önce doğru hesapladım, sonra yanlış hesaplamışım. Ama 49 efsanevi almam çok yakınken adamlar hile yapıp efsaneyi vermemek için böyle yaptı harbiden. Ya Dem diye isim var mı kanka gerçek hayatta? Varsa var ya gerçekten helal olsun. Çünkü çok saçma bir isim. Yalan mı ya? Dem. Allah bismillah. Oğlum bak.